Evet arkadaşlar, Beşiktaş Çaykur Rizespor maçı son buldu. Beşiktaş bu maçı üç iki kazandı. Dilerseniz maçın detaylarına geçelim. İlk olarak Beşiktaş Kevin N'Koudou'nun golüyle on altıncı dakikada bir sıfır öne geçmişti. İlk yarı bir sıfır Beşiktaş galibiyetiyle tamamlanmıştı. İkinci yarının başlarında elli yedinci dakikada Gökhan Töre Beşiktaş'ın ikinci golünü atmıştı. Gökhan Töre'nin asistini Wellington, N'Koudou'nun asistini ise Rachid Ghezzal yapmıştı. Rachid Ghezzal Beşiktaş'ın üçüncü golüne de ismini yazdırdı. yetmiş beşinci dakikada adeta bir büyü yaparak topu filelerle buluşturan Rachid Ghezzal mükemmel bir golle maçı üç, üç sıfıra getirdi. Ardından duran toptan yedikleri golle Beşiktaş üç bir ve ardından üç iki ile Çaykur Rizespor farkı bire indirdi. Ancak maçın son dakikalarında heyecan kesen karşılaşmada Rizespor beraberliği yakalayamadı. Beşiktaş üç iki galibiyetle ayrıldı. Beşiktaş bu zorlu deplasmanda aldığı galibiyetle hanesine üç puan daha yazdırdı ve kalan dört maçında üç galibiyet alması halinde, yani kalan dört maçı da dokuz puan alması halinde bu sezonu şampiyon olarak tamamlama hakkı kazanıyor. Maçın istatistiklerinde ise e, toplam şutta Beşiktaş ikiye katlamış durumda rakibini. Toplam şutta Beşiktaş'ın on altı, Rizespor'un sekiz şutu var. İsabetli şutta da Beşiktaş'ın dokuz, Rizespor'un üç. Topla oynamada elli beşe kırk beş Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Pas sayısında dört yüz kırk altıya üç yüz yetmiş dört Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Maçta kırmızı kart olmadı ve her iki takıma da birer sarı kart çıktı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Yorumlarda da nasıl video istediğinizi belirtirseniz seviniriz. Mutlu akşamlar.